Senin de yolunu uzattım ama. Şimdi kaç vesayeti in bin geç kalırdım.
Önemli değil, acelem yok.
İyi oldu. Hem arabana binmiş oldum, hem de vakitlice geldim eve. Şöyle bir bakar, toparlanır, çıkar sana giderim yine. Bir liste yapayım da bugün senin kızlardan birini alışverişe göndereyim.
Onlar ne eksik bilir anne. Senin uğraşmana gerek yok.
Aa yo. İpler onların eline bırakılır mı kızım? İnşaata ne zaman gideceksin?
Hangi inşaata?
Abininkine canım.
Ne işim var orada, niye gideyim?
Aa, artık yarısı senin. Rahmetlinin bütün işlerini devralıyordun hani.
Cem ortaklığı bitirmişti o gece.
Sözde öyleydi. Resmi olarak bitirmedi ki.
Benim için bitti.
Cem babası karşı çıktı diye bitirmek istedi bir kere. Ay yoksa o bırakmazdı Şevket'i. Canı gönülden tutmuştu Şevket'in elini. Hem Şevket bir şey söylememişti ki ona. Kendi teklif etmişti ortaklığı. Anne sözü dinle kızım, pişman olmazsın. Orada kocaman inşaat çıkmış işte, hazır. İki kardeş verin el ele, çalışın, bitirin. Şevket öğrendi artık bu işi. Belli mi olur? Belki yenilerini de yaparsınız birlikte. Neyse, bunlar ayaküstü konuşulacak şeyler değil zaten. Geniş bir zamanda oturur iki kardeş, teferruatlıca konuşursunuz. Ay, açamadım ben bunu. Hı, hadi yavrum, dikkatli git. Çok yorma kendini. Ah, ah. Leyla. Ah.
Ben çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Onun kusuruna bakılmaz şimdi. Aferin sana, ablalığını yaptın.
Benden bu kadar.
Söyleme öyle. Kardeşsiniz siz.
Bu kadar.
Utanmadı koca adam, kalkıp inşaata geldi ha. Tüh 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 tüh.
Necla'ya söyleme üzülmesin.
Söylemem canım, merak etme. Ama sen de yalnız bırakma kızı, dur arkasında. Sahipsiz sanıp tepesine binmeye kalkmasınlar.
Söyledi zaten Kemal Bey.
Oh, ağzına sağlık. Ayıp günah. Cem'in nesi var nesi yok hepsi Necla'nın hakkı. Ha, kızım bırak onu elleme. Sakın bak. Ablan gelince de çok usludur. Görmesin bir şey ellediğini. Koy yavaş.
Hem getirdin buraya hem sıkıyorsun çocuğu.
Canım hiç değilse izin istesin sonra alsın eline. Tamam mı kızım? Ablan hassas şimdi. Ters tarafına gelir olmaz.
Hoş geldiniz.
Kimler var?
Anneniz, babanız, abiniz de Ayşe de geldi.
İyi.
Aa, hoş geldin kızım.
Siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Öpücük yok mu?
Ne haber?
Hafta sonu ben de burada kalacağım. Annem okulumu değiştirebilirse temelli kalacağım.
Aa, bilmiyorsun haberi. Abim bugün bir daire daha satmış. Bir de gidip görmüyorsun inşaatı. Bak birer birer gidiyor daireler.
Anne söyledim sana. Benim o inşaatla bilgim yok.
Şevket'in Cem'e bir miktar borcu var oradan. Bu satıştan sonra verir bir kısmını.
Tabii tabii. Tapuyu verdikten sonra dairenin yarı parasını alacağım. Doğrudan getirir veririm.
Ay ilahi. Bunlar da baba oğul gurur abideleri. Ayol Necla'nın o paraya ihtiyacı mı var şimdi? Kardeşler arasında lafı mı olur? Ay zor günler geçiriyoruz. Hepimiz birbirimize destek olacağız ki atlatacağız. Değil mi ya?
Zor günler geçiriyorum evet. Hem de çok zor benim için. Kimse daha da zorlaştırmasın lütfen. Başkalarının yükünü taşıyacak gücüm yok. Kimse bana güvenmesin. Hiç kimse.
Kederle yoğunlaşan bulutlar çarpıştı. Bir şimşek çığlığıyla çaktı söndü bulut. Gövdesine güvenle yaslandığımız, her tehlikeden dallarının altına sığınarak korunduğumuz koca çınarın tam kalbine bir yıldırım düştü.